Selam.
Hoş geldin. Vallahi bugünkü gündem süper Şebnemciğim. Ben de seni bekliyordum zaten. Manşeti merak etmiyor musun?
Ay hadi uzatma, söyle işte.
Pelin dün gece evlenme teklifi aldı.
Giray acelen neydi ya? Daha erken değil mi? <laughs>
Şebnem, hatları karıştırmayalım. Pelin evlenme teklifini benden değil, o inşaat işçisinden aldı.
Siraç'tan mı?
Ve kabul etti.
<laughs> Ya inanamıyorum ya. Şu adamdaki özgüvene yemin ediyorum hayranım ya. Vallahi tebrik ediyorum. <laughs> Bana bak. O zaman bunlar son şansın senin. Pelin'le 2 günlüğüne Paris'e gidiyorsunuz. Eğer onun orada aklını çelemezsen döndüğünde üzerine bir bardak soğuk su içeriz Giray. Tamam mı?
Zeliha Hanım, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii. Yapabileceğim bir şeyse seve seve.
Adliyede yapılması gereken çok iş var. Yani benim aslında gitmem gerekiyor. Ama Deniz'i de bu halde bırakmak istemiyorum.
Olur mu Hande? Sen lütfen hallet işlerinizi. Ben kalırım Deniz'in yanında.
Çok teşekkürler Zeliha Hanım. Gerçekten çok sağ olun.
Ne demek?
Biliyor musunuz? Sizi böylesine sevdiği için çok haklıymış.
Anlamadım.
Deniz Bey diyorum. Sizi o kadar çok seviyor ki. İlk başta bunun nedenini merak ediyordum. Ama sizi tanıyınca bu kadar büyük bir aşk duyduğuna hiç şaşırmadım.
Aşk.
En yakın arkadaşım evleniyor ve ben bunu yeni duyuyorum, öyle mi Pelin? <laughs> Önce seni tebrik edeyim. Sonra da teessüf ederim.
Sen tebrik ediyorsun öyle mi?
Bükemediğin bileği öpeceksin. Vallahi cesurmuş Siraç.
Öyledir.
<laughs> Neyse ben işimin başına döneyim. Ha, bu arada Paris'ten bir şeyler ısmarlayacağım. Unutturma tamam mı gidince?
Ne Paris'i Şebnem?
Aa, Tarık sana söylemedi mi? Sen yarın bir iş için Giray'la beraber Paris'e gidiyorsun.
Söylememiş.
Sevgili yönetim kurulu üyelerimiz, sizlere yeğenim Berat Altındağ'ı takdim etmek istiyorum. Kendisi rahmetli kardeşim Abbas Altındağ'ın oğlu olup aynı zamanda şirketimizin hissedarıdır. Bundan sonra bütün yönetim kurulu kararlarında onun da imzası bulunacaktır. İmzalamadığı kararlar yeniden gözden geçirilecektir.
Teşekkür ederim amca. Şirket hesaplarını tam anlamıyla inceleyemedim. Ama öyle görünüyor ki çok fazla açık var. Gereksiz harcamalar, kaynağı belli olmayan giderler yüzünden şirket son 5 yıl içinde iflasın eşiğine gelmiş. Bu can sıkıcı durumdan rahmetli babam Abbas Altındağ'ın kişisel servetindeki nakit sayesinde çıkabiliriz. Ama siz de takdir edersiniz ki hazıra daha dayanmaz. Bu yüzden şirketin gelir ve gider dengesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için bir denetim şirketine hazırlatmış olduğum tasarruf tedbirlerini sizlere sunuyorum. Ve buradaki maddelerin acilen hayata geçirilmesini sizden rica ediyorum.